Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle erişteli mercimek çorbası yapacağız. Çorbamız için malzemelerimiz 1 su bardağı mercimek, 1 su bardağı erişte, 1 yemek kaşığı salça ve 1 adet kuru soğan. Yemeğimizin yapımına mercimekleri haşlamayla başlıyoruz. 1,5 litre suyun içerisinde 1 bardak mercimeğimizi haşlayıp güzelce piştikten sonra suyunu süzmesi için kenara alıyoruz. Ayrı bir tencerede yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağının üzerine 1 adet küçük küçük doğranmış kuru soğanımızı ilave edip kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan kuru soğanlarımızın üzerine 1 yemek kaşığı salça ilavesi ediyoruz. Ayrı bir tarafta çorbamızın içerisine koymak için sıcak su bulunduruyorum. Kavrulan salçalarımızın üzerine 6 su bardağı su ekliyorum. Eğer dilerseniz çorbanızın kıvamı çok katı olursa ekstradan su ilavesi yapabilirsiniz. Kaynayan çorbamızın içerisine 1 su bardağı eriştemi ilave ediyorum. Daha sonra suyunun süzülmesi için beklettiğim mercimeklerimi de ilave ettikten sonra eriştelerim pişene kadar kaynatıyorum. Dilerseniz pul biber ve tuz ilavesini de bu aşamada yapabilirsiniz. Ve eriştelerim pişti. Çorbam hazır. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Çorbamızı sıcak servis ediyoruz. Besleyici ve çok lezzetli doyurucu çorbamız hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.